Şanlı Kepenk sunar.
Esenler'de mağazanızın kepenkleri mi açılmıyor?
Acil bir çözüme mi ihtiyacınız var? Panik yapmayın, Şanlı Kepenk tam burada. Geçtiğimiz günlerde Esenler'de bulunan bir mağaza sahibi, kepenklerinin açılmadığını fark ettiğinde hemen bize ulaştı. Acil bir durumla karşı karşıya olduğunu biliyordu. Şanlı Kepenk olarak bu tür durumlara öncelik veriyoruz. Hızlı harekete geçerek uzman ekiplerimizden ikisini müşterimizin işletmesine yönlendirdik.
Arıza muayenesi sonucunda kepenklerin yaylarının kırık olduğunu belirledik. Sorun teşhisinden sonra hemen işe koyularak gerekli tamiratı gerçekleştirdik ve kepenklerini eski sağlam haline getirdik. Kırık olan yayları en kısa sürede değiştirerek kepenklerin tekrar sorunsuz çalışmasını sağladık.
Müşterimiz, hızlı ve etkili çözümümüzden oldukça memnun kaldı ve işletmesinin güvenliğini tekrar sağladığımız için bize teşekkür etti.
Şanlı Kepenk olarak müşterilerimize sadece hızlı değil, aynı zamanda güvenilir ve uygun fiyatlı çözümler sunmaya özen gösteriyoruz.
Bu nedenle, Esenler'deki işletme sahiplerinin kepenk arızaları için tercihi biz olmaya devam ediyoruz. Esenler'de bu müşterimizin yaşadığı gibi, kepenk arızaları can sıkıcı olabiliyor. Esenler'de kepenk tamiri, montajı veya bakımı için Şanlı Kepenk'i arayın. Rahatlayın, işinizi bize bırakın.
Sadece her tür kepenk arızası değil, panjur tamiri ve onarımı konusunda da uzman ekibimizle hizmetinizdeyiz.
Esenler'de kepenk veya panjur tamiri için hemen bizi arayın. Unutmayın, kepenk ve panjur arızalarında tek adresiniz Şanlı Kepenk Tamircisi. Bizimle aynı deneyimi yaşamak ve işletmenizin güvenliğini Şanlı Kepenk güvencesi altına almak isterseniz, hemen bizimle iletişime geçin. Telefon ve WhatsApp numaramız 0535 937 1601. Uzman ekibimiz sizin için burada. Şanlı Kepenk, Bülent Şanlı.